Yeni bir videodan, yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Kasım Pazartesi. Hem haftaya güzel bir başlangıç yapıyoruz, hem yeni bir ayı karşılıyoruz. Kasım ayı hepimiz için inşallah çok güzel olur. Bize sağlık, mutluluk getirir, istediklerimizi getirir. Yani hepimiz için güzel bir ay olmasını ümit ediyorum ve konuma geliyorum. Çok fazla uzatmayacağım. Kahvemi hazırladım. Anladığınız üzere yine <laughs> yüzümden yeni uyandım. Ee, artık videolarımı izleyenler beni yavaş yavaş tanımaya başladı zaten. Yeni uyandığımda genelde böyle balon gibi <laughs> oluyorum. Ee, niye olduğunu ben de bilmiyorum ama işte böyle oluyor. Ee, neyse bak gene çok uzatıyorum. Ee, konuya giriyorum. Daha öncesinde aralıklı oruçta bir günde neler yiyorum videosu çekmiştim. Ama o videonun üzerine çok fazla böyle e, soru geldi, istek geldi. Dedi ki ya bir tane çektim, gerisi gelsin, devamını çek diye. Ben de dedim ki haftaya güzel bir başlangıç yapayım ve aralıklı oruçta bir günde neler yiyorum, bir günüm nasıl geçiyor videosu çekmeye karar verdim. Ee, güne ilk olarak kahvemi yaparak başladım. Ee, bazen canım böyle çok kahve içmek istemiyor hemen uyanır uyanmaz. O yüzden böyle ılık bir suya e, yarım limon suyu sıkarak güne o şekilde başlıyorum. Ama tabii ki uyanır uyanmaz işte elimizi yüzümüzü yıkadık falan, kendimize geldik. Güne anında bir bardak su içerek başlayın arkadaşlar. Yani vücuda önden bir su takviyesi yapın. Çünkü vücut da bir uyansın. Direkt vücuda kahve yüklemesi yapmıyoruz tabii ki. İlk olarak bir bardak ılık suyla başlıyoruz. Ee, daha sonrasında böyle o videomun altındaki yorumları iyice okudum dün akşam. İşte tam olarak aralıklı orucu böyle anlayamamış, yani anlayamamış derken tam olarak gidişatını, işleyişini çözememiş arkadaşlarım da olmuş. Bir yudum kahvemden alacağım soğumadan. Ee, şöyle anlatmak istiyorum. Şimdi bu aralıklı oruçta saatleri siz kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Yani bizim bu aralıklı oruçlu yaparken sekiz saatlik tokluk, on altı saatlik de açlık durumumuz var. Ama saati atıyorum ben sabah onda kahvaltı yapıyorum diye illa sizin de onda yapmanıza gerek yok. Ya mesela sabah sana işte dokuz uyuyordur kahvaltı için veya başka bir arkadaşıma öğlen on iki uyuyordur. O yüzden saatleri tamamen kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Bunu da nasıl yapmanız gerekiyor? Ee, mesela kendimden örnek vereceğim. Bugün saat on birde kahvaltımı yaptım.
Kahvaltımı yaptıktan sonra dört saat geçiyor. Yavaş yavaş acıkmaya başlıyorum. Çok acıktım, işte akşam öğününü bekleyemeyeceğim diyelim. İşte saat üç oldu akşam üzeri. Baktım midem kazınıyor. Hemen bir bitki çayı yapıyorum ya da yine böyle bir kahve yapıyorum. Yanında iki üç tane kuru kayısı tüketiyorum. İşte ceviz tüketiyorum. Böyle çok aşırı kalorisi olmayan bir ara öğün yapıyorum. Daha sonrasında yine dört saat geçiyor. Akşam altı yedi civarlarında evimde ne piştiyse, yani tek yaşıyorsanız o gün evinizde ne pişirmek istediyseniz, ailenizle beraber yaşıyorsanız o gün anneniz ne pişirdiyse hiç fark etmez. Kendinize uygun bir tabakla, böyle çok büyük tabaklar değil tabii ki, uygun bir porsiyonla akşam öğünümüzü de yaptı, yapıyoruz ve o günü tamamen kapatıyoruz. Diyelim ki yine başa sarıyorum. Sabah kahvaltımızı yaptık, güzel yaptık, böyle karnımızı güzel doyurduk. Akşam üzeri oldu, saat işte böyle üç dört, hala bir açlık hissetmiyoruz. Ara öğün yapmıyoruz arkadaşlar. Yani ara öğün yapmak zorunda değiliz. Kendinizi buna zorunlu hissetmeyin. Ara öğün yapmadan akşam öğünümüzün gelmesini bekliyoruz. Genelde benim böyle geçiyor günlerim. Yani sabah kahvaltımı kuvvetli yapıyorum. Gayet kendimi doyuruyorum. Ara öğün yapmadan direkt akşam öğünüme geçiyorum. Yani günde sadece benim iki beslenmem var. Bunu sabah ve akşam yemeği olarak da adlandırabilirsiniz. Yani tekrar aynı noktaya geliyorum aslında. Saatleri tamamen siz kendinize göre ayarlıyorsunuz. Aralıklı oruç inşallah biraz daha böyle anlaşılır, e, anne anlatmaya çalıştım. İnşallah daha fazla anlaşılır olmuştur. E, kahvemden içeyim. <laughs> Hem bir şey anlatıp hem böyle içmek bana biraz şey geliyor, garip geliyor. Ee, yani şöyle, bunu bir diyet olarak lütfen görmeyin. Bakın bu bir diyet değil. Biz diyet yapmıyoruz. Biz sağlıklı besleniyoruz. Hani bunu her videomda açıklamaya çalışıyorum. Diğer diyet videolarımı, diğer motivasyon videolarımı da izleyebilirsiniz. Bu kesinlikle bir diyet değil. Biz sadece sağlıklı besleniyoruz. Yediğimiz içtiğimiz besinlere dikkat ediyoruz. Ve her zaman vurguluyorum. Ne yediğimiz asla önemli değil. Ne zaman yediğimiz önemli. Yani senin canın akşam bir hamburger de isteyebilir. Sabah öğününü az tutarsın. Akşam öğününde bir hamburgerini yersin. Ama akşam altıdan sonra ertesi sabaha kadar hiçbir şekilde bir besin tüketimi yapmazsın. Ve ertesi günde canım bir daha hamburger istiyor deme. Hani haftada bir gün istediğin yemeği tabii ki yiyebilirsin. İstediğin ödülü yapabilirsin. Hiçbir kısıtlama yok. Hiçbir yasak yok. Yani bizim e, sağlıklı beslenmemize engel olacak hiçbir koşul yok aslında. Normal yeme düzenimize devam ediyoruz. Sadece böyle aralarda ay şunun tadına bakayım, ay şundan da yiyeyim. Hani bu böyle sürekli böyle ağzı boş bırakmama durumumuz var ya. Bu sistemde ondan kurtuluyoruz. Zaten vücudu belli bir süre aç bıraktığımız için de otomatikman kilo vermeye başlıyoruz. Çünkü vücudu biz on altı saat gibi bir açlığa sürüklediğimiz için vücut diyor ki yani vücut kıtlıkta herhalde diyor. Bu sefer yağ yakmaya başlıyor. Hani sana enerji üretmek istiyor. Bu enerjiyi de vücudun, vücudunda böyle belli yerlerde toparlanan yağları yakarak elde etmeye çalışıyor. Yani ben, ben bu kadar açıklayacağım. Çok fazla konuştuğumda da diyorsunuz ki ya ne kadar uzatmışsın, yeter tamam sus diyorsunuz. Böyle yazanlar da <laughs> olmuş videolarımın altına. O yüzden e, bu kadar bir açıklama yapacağım. Ve daha sonrasında işte kahvaltımı hazırlayacağım. Akşam neler yediğimi falan paylaşacağım sizlerle. Yine siz videonun altına işte sormak istediğiniz, aklınıza takılan şeyler olursa muhakkak yazın. Çünkü ben tüm sorulara e, yanıt veriyorum. Tüm eleştirilere yanıt veriyorum. Hepinizle sohbet etmeye çalışıyorum. E, şimdi kahvemi içeceğim. Kahvemi içtikten sonra şöyle bir ortalığı toparlayacağım. Ondan sonra kahvaltımı hazırlamaya geçeceğim. Kahvaltımı hazırladım. Tabağım burada. Gayet sağlıklı bir tabak hazırladım. Ee, içerisinde bir adet haşlanmış yumurtam var. Kayısı kıvamında. Ee, bir tane yumurtayla doymam derseniz eğer iki tane de yumurta haşlayabilirsiniz. Hiç problem değil. Daha sonrasında dolapta turp gördüm, canım istedi. O yüzden küçük bir turp dildim buraya. Bir adet salatalığım var. Domatesim biraz büyük olduğu için yarısını dilimledim. Tabağımı yaklaştırayım şöyle. Ee, biraz maydanoz koydum. Daha sonra hani siz isterseniz işte naneydi, rokaydı, istediğiniz her çeşit yeşilliği ekleyebilirsiniz. Normal süzme peynir yiyebilirsiniz, köy peyniri yiyebilirsiniz. Yani lor peyniri yiyebilirsiniz. Benim bugün canım e, üçgen <laughs> peyniri istedi. O yüzden üçgen peynirimi ekledim. E, evde şu an böyle tam tahıllı herhangi bir ekmek bulunmadığı için bugün ekmek tüketmeyeceğim. Ama siz e, işte e, tam buğday ekmeği, çavdarlı ekmek, bu chia tohumlu ekmekler var. Bu tarz ekmeklerden hani karnım daha çok doysun isterseniz bir dilim tüketebilirsiniz. Daha sonrasında normal çay yerine bugün e, bitki çayı tüketmek istedim. Bitki çayımın içinde de şu an bir adet limonlu yeşil çay var. Bir adet de kiraz saplı yeşil çay var. Yani iki poşet e, yeşil çay demledim bugün. O yüzden bugün gün içinde sadece bir fincan e, yeşil çay bana yeterli gelecek. İkincisini tüketmeyeceğim. E, şimdi kahvaltımı yapmaya geçiyorum.
Herkese merhaba. Kendimi göstermeye çalışıyorum ama gösteremiyorum. Tam böyle tezgahın bu köşesine ayarlamak istedim. Çünkü şu an tam şuradan güneş vuruyor. Bu tarafa vurduğunda da karanlık oluyor. Çekebileceğim tek nokta şu an burası. O yüzden böyle size yarım eşlik <laughs> edecek. Ee, şimdi annemle beraber Türk kahvemizi içtik. Dışarıda da çok ses var. Ee, annemle beraber Türk kahvemizi içtik. Şimdi ben akşam öğünümü hazırlamaya başlayacağım. Saat şu an beşe geliyor. Saat böyle altı gibi falan da tüketeceğim. Şimdi size şöyle göstereyim. Bunları çok sık tüketmiyorum. İlk olarak beni linçlemeyin. Ee, bunlar böyle şinitsel hazır olarak satılıyor. Normalde kendim yapıyorum ama bazen üşendiğim için açık konuşmak gerekirse hazırda tüketebiliyorum. Ama çok nadir. Her zaman değil. Şimdi bir anneme biri bana. Sabah annem evde yoktu. O yüzden kahvaltımı tek yaptım. Ee, bunun işte birini anneme birini kendime yapacağım. Ee, sonra iki biber, bir soğan ve işte kış için hazırladığımız konservelerimiz. Bunları yani kendimiz evde yapıyoruz zaten. Ee, güzel bir bulgur pilavı yapacağım. Yani az bir bulgur pilavıyla bugün şinitsel tüketeceğim. Siz böyle hazır tüketmek istemiyorsanız normal bir tavuk göğsünü kendiniz şinitsel yapabilirsiniz. İşte normal sote tarzında yapabilirsiniz. Bulgur pilavıyla ben bunu tüketiyorum. Ee, pirinçten ziyade genelde diyet sürecine, diyet de demeyelim, sağlıklı beslenirken bulgur pilavını daha çok tercih ediyorum. Şimdi hazırlamaya başlayabiliriz. Ve bir günde neler yiyorum videomun sonuna geldim. Son öğünümü de yaptım. Artık saat altı ve altıdan sonra besin tüketimini tamamen bitiriyoruz. Saat altıya on kala falan ben son öğünümü yaptım. Akşam sadece öyle şekersiz iki üç bardak belki çay içerim. Çünkü çayı çok seviyorum. Önceleri tabii böyle akşam çay içerken yanında böyle bisküvi falan yemeden asla içemezdim. Yani illa böyle içine o bisküviyi batırıp böyle yumuşak yumuşak onu yemeyi çok seviyordum. Aslında hala seviyorum ama çok canım istediği zamanlarda yapıyorum ama saat altı yediden önce yapıyorum. İşte önceden Ee, akşam sekizde, dokuzda, onda falan böyle yapardım bunu. Artık daha erken saatlerde yapıyorum. altıdan yediden sonra katı hiçbir besin tüketmemeye çalışıyorum. Ve bol bol su içiyorum. Bu benim bugün dördüncü şişem, yani son şişem. Yatana kadar artık bunu yavaş yavaş bitiririm. Ee, günde iki litreye muhakkak tamamlıyorum. Ee, şu an Kasım ayındayız. Biz yavaş yavaş artık temizliğe başladık. İşte gün içinde bugün bütün gün temizlik yaptım. Aslında çok yoruldum. Evi sermeye başlayacağız. İşte e, mutfak dolaplarını sildim, temizledim, işte koltukları sil falan derken yani benim bir, bir haftalık sporum bu olacak gibi görünüyor. Onun haricinde sabahları ya da akşam üzerleri müsait olursam yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Bir saat, bir buçuk saat kadar. Eğer buna da zamanım olmazsa işte televizyondan, bilgisayardan falan zumba açıyorum. Evin içinde böyle kendi kendime dans ediyorum, zumba falan yapıyorum. Yani bir şekilde e, evin içinde hareket etmeye çalışıyorum. Çok fazla dışarı çıkmıyorum. E, genelde evin içindeyim zaten. Bugün de bütün gün evin içinde böyle eşofmanlarla, pijamalarla hem iş yaptım hem sizlere video çektim. Eee İnşallah bu videoyu da beğenirsiniz. İnşallah biraz da olsa size faydalı olmuştur. Ee, bu tarz videolar çok beğenildi. Yani bir önceki işte bir günde neler yiyorum videom da çok beğendiniz. Çok güzel yorumlar aldım. Yine bu şekilde video çekmeye devam edeceğim. İşte bir günde neler yediğimi ya da neler yemediğimi bunları sizinle paylaşacağım. Ee, videolarımın devamı için, kanalımın daha çok büyümesi için, daha böyle göz önünde bulunması için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videodan hemen şöyle bir beğeni yapmayı unutmayın. Bunlar gerçekten benim kanalımın büyümesi için çok önemli. Ee, Önerileriniz varsa, görüşleriniz varsa işte e, aşağıya hemen yorum kısmına yazabilirsiniz. İşte Begüş şunu da çek, Begüş bunu da çekebilirsin gibisinden. Bunların hepsini değerlendiriyorum. Şöyle hepsini bir okuyorum. En çok yani ne istendiyse, en çok hangi konu üzerinde durulduysa sizlere o konu hakkında video çekmeye çalışıyorum. Eee... Söyleyeceklerim bu kadar. Ben konuşsam sabaha kadar konuşurum. O yüzden videomu burada bitiriyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.